Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni ev almıştım. Onu şimdi düzenleyeceğiz. Kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız hemen geçiyorum. Evimin içine girelim. Bomboş. Sadece dışını şey yapmıştım. Rengarenk, her şeyimi rengarenk yapıyorum diye. Şöyle bomboş işte. Şimdi bunu düzenleyeceğiz. Salon yapalım burayı. Şu sandalye olsun. Şunlardan. Ay. Biraz geri yapalım. Tamam. Buna üç tane var. Şöyle. Hı. Üçüncü de buraya, buraya sığar zaten. Ay. Tamam. İnşallah bu videoda param bitmez. <laughs> O yüzden bedavalardan alacağım. Alacağım. Şöyle. Bundan kaç tane vardı? Heh, iki tane varmış. İyi oldu. Hmm, tamam. Şimdi ortaya bir tane şey vardı. Heh, şunu alacağım. Üç tane. Hı, bir. Arkadaşlar evim çok güzel olacak. Aklımda bir sürü şey var. Tabii param bitmezse. <laughs> altmış yedi binim var çünkü. O yüzden bedavalardan alıyoruz. Şuralara konfet koyayım ki daha güzel olsun. Şuradan. Tamam. Buraya koymayacağım. Şöyle şuraya. Çünkü nerede o? Dur, burada değil. Bir tane şundan koyacağım. Burası eğlence de olabilir. Şöyle. Şimdi bir tane oyuncak vardı. Nerede o ya? Kaybettim. <laughs> Ya yok ya. Neyse arkadaşlar, onu sonra bakarız. Şimdi şundan biraz koyabilirim. Bedava, yani bedava derken ben bunu almıştım. Nereye koysam? Şuraya koyayım. Tamam. Hello Kitty şeyini koyacağım. Hatta buna bebek odası yapacağım. Onu oraya koyarız. Şemsiye. Kapıdan gelince <laughs> şemsiyelere koysunlar. Sonra hmm, ne koyabiliriz? Şunu koyalım. Ay yok, bu değil de. Hı, şunu koyalım.
Şöyle çevireyim. Heh, tamam. Buraya zaten bir şey koyacaktım onu da. O da nerede? Burada değildi. Bakayım. Buraya girmiştim. Buradan girmiştim ama yok. Neyse bir şey olmaz. Buraya o zaman şey pet yeri koyacağım. Biraz şunu büyüteyim. Çünkü küçücük. Tamam. Şu an hala altmış yedi bin. Çünkü hiç harcamadım. Bedavalardan aldım. Bedavalardan ev yapıyoruz olabilirdi. <laughs> Durun şimdi. Şunu biraz öne alacağım. Tamam. Şimdi hmm, yemek aldık. Heh, duş şeyini alalım. Şunu çevirelim. Tamam. Hepsi bit oldu galiba. Bu ne? Hmm, sıfır yer çekiminde bu var. Baharda hiçbir şey yok. Ayın yeni yılı. Hmm. Şunlar var. Bunu buraya koyabiliriz. Güzel dursun. Şöyle. Hı. Ay. Çok öne gidiyor ya. Allah Allah, tamam böyle olsun. Evet. Salonumuz hazır arkadaşlar. Koy şunu. Hı. Böyle olacak ama şurası diğer kapının önü çok boş oldu. Oraya bir şey koyayım. Halı koyayım. Şu bebek odasına olacak. Hmm. Hangisini yapsam? Bu halı. Bunu şöyle, ay. Bir dakika. Bu şu çevirmem lazım. Evet. Şimdi bu oldu. Bir evime gireceğim. Bakayım. Arkadaşlar çok iyi. Şu şemsiyeler daha iyi. <laughs> Bakayım. Burası çok güzelmiş. Ay çok güzel. Şimdi bebek odasını yapacağım. Bebek odası neresi olsun? Hmm, bir sürü oda var arkadaşlar ya. Tamam, şurası olacak. Ay, kıpırdattım şunu. Evet. Şimdi yataklar diyoruz. Şurada bebek çıkacak. Hı.
İki tane koyacağım bundan. Çünkü iki tane var. Ay. Yan yana koyayım. Kardeş olsunlar. Hmm. Şimdi oyuncağım, oyuncağı burası olsun. Hmm. Tamam. Şimdi ne koysam? Bir lamba koyayım. Işıkları olsun. Şöyle. Evet. O bulutlu halı nerede? Onu koyacağım. Ha, çok tatlı oldu. <laughs> Evet. Şuraya ay. Hı. Şuraya da halı koyacağım arkadaşlar. Bence çok tatlı oldu. Şimdi o Hello Kitty şeyi nerede? Burada mıydı? Yok, burada değil de. Şuralarda bir yerlerdeydi. Halılarda mıydı? Neydi ya? Bakın ya. Ha, şu dediğim şey de şuydu. Nerede? Ha yok, burada değilmiş zaten. Hmm. Şurada bebek şeyi vardı. Ha, tamam. Aha bakın Hello Kitty. Ha tamam. Şöyle. Çok tatlı oldu. Hmm. Şimdi halı koyalım yine. Şu halıdan koyalım. Yani buradaki bebek çok eğlenir diye düşünüyorum. Şimdi Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar durun, ben şurada bir şey bakacağım. Geleceğim ama. Evet arkadaşlar, şu an bir sorun olmuştu. O yüzden bir kapatıp geri geldim. Evet. En son bebek odasında kalmıştık. Bebek odasının şimdi zeminlerini biraz boyayacağım. Hmm. Bu çok tatlı ama. Ben bunu bir para harcayacağım. altmış altı binim kaldı. Bir şey olmaz yani, güzel olurdu. <laughs> Aynısı olmalı ama. Bir benim daha gidecek.
İlla aynısı mı olması lazım ya? Yok çünkü. Bu daha tatlı. Bu ne ya? Şu zemini. Hı, tamam. Ama alt zemin olmadı ya. Paralarım gidiyor. <laughs> Çünkü yani bilmiyorum, aynısı yok ya. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz. Pencere koymayacağım tabii ki de. Çocuğa. <laughs> Tamam, bebek odası bitmiş olsun. Arkadaşlar bu arada bütün odaları yapamam. Zamanım kalmaz. Ee, şurası zaten anne odası olacak. Onu da yaptıktan sonra zaten bitecek. Diğer videoda belki bu çok izlenirse ve çok like ve abone de, abone olur olursanız bunun devamı gelecek diğer odaların. Şimdi annenin odasını yapıyoruz. Arkadaşlar izlemediğiniz için ara sıra çok video göndermiyorum. Çünkü videolarımı sevmediğinizi anlıyorum. Yani yani nasıl diyeyim? Yani siz izlemediğiniz için ben de çekmiyorum yani. Aa, arkadaşlar bakın ne unuttum. Çocuk sandalyesi de var. Evet arkadaşlar, şu an koydum onu. Şimdi anneye bir halı koyalım. Annenin odası böyle. Hani yeni giren oyunlar oluyor ya, hani yeni başlayanlar birinci seviye falan. Bunlar bedava ya, onun gibi düşünün. Ee, anne de şey olsun, durun. Şundan bir alacağım. Evet. Ak akvaryum koyacağım. Bakayım. Hmm. Ay. Nereye geldim? <laughs> Şimdi dolabını yapacağız. Dolabı. Bu güzel. Ay. Hı. Evet. Şimdi şimdi lamba koyalım. Hmm. Bebek odasına koyduğum gibi yatağın üstüne koyacağım. Bakayım başka süsleme koyabilir miyim? Hmm. Şunu koyabilirim. Annenin odası küçük olduğu için. Hatta arkadaşlar şunu bir kaldıracağım.
Çünkü şuraya annenin makyaj oda, oda yerini yapacağım. Hmm, burası mıydı? Heh, şurasıydı. Olmadı. Hı. Şimdi bir tane sandalye koyacağım. Son olarak. En başa git. Hı. Şunu koyayım. Şöyle şunu çevir. Çevireyim. Hı. Evet. Hı. Evet arkadaşlar. Hatta şunu bir kaldırayım. Hı. Şu sandalye daha iyi. Hı. Evet. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ama ilk önce evimi bir gezeceğim. Bu üstte kalmış. Bunu sonra düzelteceğim. Böyle. Burası güzel olmuş. Bebek odası çok tatlı. Bu havada olduğu için olmamış. Bence çok tatlı olmuş. Hello Kitty'li şey var arkadaşlar. Burası da annenin odası. Böyle makyaj yeri. Ve burada makyaj yapar. <laughs> Çocuğunu da bakar. Evet arkadaşlar, bu video çok izlenirse ve like atarsanız bunun mutfağı da olacak. Banyosu da olacak. Yani öyle. Evet arkadaşlar, bugünkü bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.